İnternette meme küçültme ameliyatıyla ilgili en çok merak edilen konu ameliyatın fiyatının neye göre belirlendiği. Meme küçültme ameliyatı genellikle doktora ve bu ameliyatın nerede yapıldığına göre değişir. Yalnız belli bir ameliyatı fiyatına göre aratmanız bence çok doğru değil. Ameliyatın daha çok nasıl yapılacağı ve hangi yöntemle memenizin küçüleceği, sonrasında neler yaşayıp nelere neden olabileceğini öğrenmeniz hasta açısından bence çok daha önemli. Estetik ameliyatlara baktığınız zaman önceliğiniz doktor ve yapılacak olan teknik olması gerekir. Yapılacak olan işlem, bunu yapacak olan kişi, işlemin yapılacak olduğu hastane fiyat üzerinde çok fazla etkileri vardır. Bunlar değiştirilebilir ve sizin açınızdan daha uygun bir hale getirilebilir. Bu yüzden fiyat öncelikli araştırma yapmak sizi çok yanlış yerlere götürecektir. Bu nedenle önceliğiniz fiyat değil, işlemi yaptıracağınız doktor ve bunun yapılacağı hastane olmalıdır.